Sayın Başkan, değerli milletvekilleri, grubumuzun ülkemizde yaşanan doğalgaz ve enerji krizinin sebeplerinin araştırılmasına ilişkin verdiği önerge üzerine söz almış bulunmaktayım. Genel kurulu saygıyla selamlıyorum. Geçtiğimiz günlerde ülkemizin enerji arzını sorunsuz sağlamakla görevli Enerji Bakanlığı'nın ilgili iki kuruluşu ard arda iki açıklama yaptı. Önce BOTAŞ, sanayi kuruluşları ve elektrik üretimi yapan santrallere gizli bir emirname göndererek günlük doğalgaz kullanım miktarını yüzde 60 ile sınırladı ve hala bu sınırlama yüzde 80 ile devam etmekte. Ardından TEİAŞ, organize sanayi bölgelerine 3 gün elektrik kesintisi uygulanacağını açıkladı. Ülkemizde bugüne kadar görülmemiş bir doğalgaz ve elektrik krizi yaşanıyor. Fabrikalar doğalgazı sınırlı kullanıyor, elektrik yok, üretim yapılamıyor. Ama krize neden olan resmi kurumların birbirinden haberi yok. Açık bir koordinasyon, planlama ve öngörüsüzlük krizi yaşıyoruz. Kriz içinde kriz, kaos içinde kaos. Neden böyle bir açmaza düştük? Yapılan açıklama İran yüzünden. Yalanınızı sevsinler. Türkiye'nin 2021 yılında tükettiği doğalgaz miktarı 61 milyar metreküp. 2022'de de bu ihtiyacın altında bir kullanım olmayacağı dünden belli. Uzun vadeli kontrata bağlanmış yıllık 48 milyar metreküp anlaşma var. Hesaplayın aradaki açığı, 13 milyar metreküp. En az yüzde 20 doğalgaz arzında açıkta kaldık. Bunun içerisinde İran'ın payı sadece yüzde 10. Sadece yüzde 10'luk bir paydaki kesintiden dolayı krize bahane olarak İran'ı göstermek milletin aklıyla dalga geçmektir. Hele bir de Enerji Bakanı kesinti kararından bir ay önce elimizdeki yeterli doğalgaz var, her yılın sonunda bir sonraki yılın planlamasını yaparız dedikten sonra sıkıntı baş gösteriyorsa söylenecek tek şey doğru söylemedinizdir. Bir şeyleri gizledinizdir. Hiç bahane üretmeyin. Kriz kendini göstere göstere geldi. BOTAŞ'ın doğalgaz anlaşmaları 20-25 yıl önce yapılmıştı. Siz bu anlaşmaların ne zaman biteceğini bilmiyor muydunuz? 2021 yılında 15,9 milyar metreküplük anlaşma sona erdi. Yeni anlaşma yapmaya çalıştınız. Miktarı ne kadara indi? 9,4 milyar metreküpe. Sadece bu anlaşmalardan dolayı kafadan 6,5 milyar metreküp açık. Açık üstüne açık olunca dediniz ki spot piyasadan gaz alır, açığı kapatırız. İstediğimiz zaman spottan gaz alabiliyor muyuz? Mümkün değil. Spottaki gazın fiyatı hem yüksek hem alıcısı çok Parayı veren düdüğü çalar. Bir de üstüne ülkede dolarizasyon sıkıntısı olunca gaz açığı bütçe açığına dönüştü. Hazinede para olmayınca yeterli gazı alamadık. Öngörüsüzlük, liyakatsızlık, ehliyetsizlik işte böyle bir şey. Karadeniz'de orada burada doğal gaz keşifleri yaptık. 2023'te kendi doğal gazımızı evlere vereceğiz dediniz. Ne kaldı şunun şurasında 2023'e? Bu doğal gazı hangi firmayla çıkarıyorsunuz? Hattı kimle kuruyorsunuz? Bunun için kime ne kadar garanti verdiniz? Haberimiz var mı? Bu da mı ticari sır? Rakam size kalsın. Sadece 2023 deyince birileri inanabilir ama teknik veriler ortada. Ortada olmayan tek şey kimle, hangi parayla bu gaz çıkacak? Şimdi sizin beceriksizliğinizin bedelini tüm millet ödemek zorunda kalıyor. Bugün itibarıyla elektrik santrallerinde kullanılan doğalgaza %14 daha zam yaptınız. Bu zam eninde sonunda elektrikte yeni zamma dönüşecektir. Sanayi tesislerinde hem gaz kullanımı kısıtlı hem elektrik yok. Dolayısıyla üretim yok. Sanayi tesisleri bu maliyeti kime yansıtacak? Nihai tüketiciye. Bakın sadece Denizli OSB'nin ihracatı yıllık 1 milyar dolar. %20 iç piyasa, %20 OSB dışındaki üretim ile toplam üretimi 1,4 milyar dolar. 3 günlük kesinti bu rakamın %1'ine tekabül eder. O da 14 milyon dolar. Bütününe bakarsak bu kesintiler ülke genelinde yaklaşık 10 milyar dolar ekonomik kayba sebep oldu. İktidar diyor ya, üretim modeli ekonomiye geçtik. Ülkemizi uçuracak sektörlerde sanayi ve ticaret. Sanayi sektörü sayenizde şartel indirme noktasına geldi. İhracatçı kimden ürün alacak ki yurt dışına satış yapsın? İhracatçı aldığı iş için en az 6 ay önceden sözleşir, ona göre sipariş verir. Ona göre teslimat zamanı belirler. Ticarette güven, istikrar ve sürdürülebilirlik olacak ki piyasada iktidar sayesinde ne güven, ne istikrar, ne de sürdürülebilirlik kaldı. İç piyasa ve ihracat siparişlerini karşılayamayan fabrikaların kaybı sadece siparişlerle sınırlı olmayabilir. Özellikle yabancı müşteriler nezdinde güven kaybına bağlı olarak ileriye dönük iptaller de yaşanabilir. Bu sorumluluğu kim üstüne alacak? Bu kriz bize Enerji Bakanlığı'nın acil durumlara karşı bir eylem planı olmadığını göstermiştir. Ve yine bu kriz Enerji Bakanı'nın görevini yapamadığını göstermiştir. Beklentimiz Sayın Bakan'ın moda olduğu üzere teşekkür ederek görevinden affını istemesidir. Sayın Cumhurbaşkanı, size buradan seslenmek istiyorum. Size dün yaptırılan açıklamada enerji ile güç biriminin ayrı şeyler olduğunu söylememişler. Kilovat ile kilovat saat birbirinden farklı şeyler. Sürçülisan olsaydı 4 defa aynı hataya düşmezdiniz. Siz bilmeyebilirsiniz ama önünüzde metni koyan bakanın ya da teknik bürokratın bunu bilmesi gerekmez mi? Bunu bile bilmeyenlerden bakanlığı yönetmesi bekliyorum.
Evet Sayın Öztürk, teşekkür ediyorum.
Affını isteyin gitsin. Affedemiyorsanız talebiniz başka.
Aynı şekilde karar alma ve krizi yöneteme
Sayın Öztürk, süreniz tamamlandı.
yıldır gösterdiği sabır için vatandaşa teşekkür edip acil erken seçim çağrısı yapmalıdır. Saygıyla selamlıyorum.